Allah, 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 Allah. Hayvanlara adanmış bir hayat. Evet. Keşke daha önce alsaydık bu eğitimi. Daha önce yapsaydık bu işi. Daha rahat. Birkaç sene ara verdik. Daha çok yapmalıydık. iki bin on üçten iki bin on altıya yaptık. iki bin on altıda ara verdik biraz. Evet. iki bin on dokuzdan sonra devam ettik. Hmm. İşte o arayı vermeseydik daha iyiydi. Daha çok zengin olurduk. Daha mutlu olurduk. Benim düşüncem bu. O zaman ayyaşlara yardım etmemiş olacaktık. Yine hayvanlara yardım edecektik. Hayvanlar da bize yardım edecek. Bravo kuşlar, bravo. Ne zaman ayyaşlara yardım ettik, hayatımız mutsuz oldu. Bak, ama şimdi tekrar hayvanları besliyoruz. Hayatımız ne biçim değişti bak. Bravo. Ama kayıp yıllar var tabi. Ne yapalım?